Bu ülkenin döviz kırılganlığı ve döviz atakları durmayacaktır. Cevabını aradığımız soru, kurlardaki artış daha ne kadar devam eder? Dolar kuru ne, ne zaman düşer? Dolar kurundaki atak ne zaman sona erer? Sorularının cevabına geliyoruz. Bunun cevabını verebilmek için de bugün sevgili arkadaşlar, Ticaret Bakanlığımız Ocak ve Şubat ayının iki ayın ayrıntılı dış ticaret verilerini yayınladılar. Mart ayının verileri de önce, ilk verileri de yarın açıklanacak, onu da biliyorsunuz. Ama ben size yine tahminimi söylüyorum. İlk üç aydaki dış ticaret açığımızın on milyar dolar civarında olacağı görünüyor. Ama daha önemli, sorumuzun cevabını bulmak anlamında daha önemli konulara da temas etmek isterim ki bizim ithalatımızın yüzde yetmiş beş virgül yedisi ara mamul, ara malı ithalatlarından oluşmuş. Hangi veriden bahsediyorum? Şubat, Ocak ve Şubat ayının verilerini. Yani bu iki ayda otuz yedi milyar üç yüz seksen sekiz milyon dolarlık ithalat yapmışız. Bunun yirmi dokuz milyar iki yüz otuz yedi milyon doları ara mallardan oluşuyor. Yaklaşık olarak yüzde on üç buçuk civarında da yatırım malları oluşuyor. Yatırım mallarından oluşuyor. Yani makine, teçhizat, yeni yatırımlar için kullanacağımız yatırım ürünleri, yatırım malları. Geri kalan yüzde on birde nihai tüketim ürünlerinden oluşuyor. Önemli olan bu değil. Vurgulayacağım ve cevabını arayacağımız konu şudur. Tabloyu sayın yönetmenim hemen getirdi. Sevgili arkadaşlar, yapmış olduğumuz ihracatın yüzde doksan dört virgül ikisi ise bu imalat sanayimizin ürettiği ürünlerden oluşuyor. O imalat sanayimiz de imalat yapabilmek için toplam ithalatın yüzde yetmiş beş virgül yedisi kadar, yani yirmi dokuz buçuk milyar dolarlık ithalat yapmazsa, ara malları, ham maddeleri ithal etmezse, yarı mamulleri ithal etmezse ne üretim yapabiliyor ne ihracat yapabiliyor. Zaten ihracatımız otuz bir milyar dolarda kalmış. Ee, ithalatımız otuz yedi virgül dört nokta şey dört milyar dolar iken bunun da farkındaysanız yirmi dokuz buçuk milyar dolarlık kısmını ithalata dayalı bir ihracat yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, buradan anlaşılması gereken şudur.
Bu tabloyu yirmi yıldır iktidarda olanlar, geçen bir programda açıkladım ama siz de, size de salık veriyorum, tavsiye ediyorum. on iki Nisan iki bin on sekiz tarihli törenlere bakın, gazetelere girip bakın. Birilerine yüz otuz beş milyarlık teşvik verdik ki dış ticaretimizde yirmi beş milyar dolarlık düzeltmeye yol açacaklar diye. Aradan geçti üç yıl, iki üç yıl içinde yatırımlarını tamamlayıp bizim bu tablomuzu değiştireceklerdi. yüz otuz beş milyar T L'lik teşvik bir tarafa gitmiş olmasına rağmen daha Şubat ayının verilerini söylüyorum ki yaptığımız ihracatın yüzde doksan dört virgül ikisi imalat sanayi ürünlerinden oluşuyor. İmalat yapabilmek için de yirmi dokuz milyar dolarlık ara mamul ham madde satın almazsak da ne imalat yapabiliyoruz ne ihracat yapabiliyoruz. Böyle bir tabloyu yaşayan bir ülkede döviz kırılganlığı, dolar kuru nerede durur, nasıl hallederiz, ne zaman bu o, şeyden, kur ataklarından kurtuluruz, ne zaman kırılganlıklarımızı atlatırız sorusunun cevabını zannediyorum ki ben vermeden sizin aklınıza geldi. Peki bütün dünya e, döviz kırılganlıklarını sadece ihracatla mı hallediyor? Hayır. Bazı ülkelerin zengin ham madde kaynakları var, petrolleri var, doğal gazları var veya zengin madenleri var veya kısmen bizde de olduğu gibi turizm gelirleri var. Sevgili arkadaşlar, iki bin on dokuz yılında bu ülke otuz dört nokta beş milyar dolarlık turizm geliri elde etmişti ki cari açığımızın büyük kısmı oradan kapatmıştık. Ama biliyorsunuz ki iki bin yirmi yılında on iki milyar dolara düştü. Bu yılki iddiamı söylüyorum, on milyar dolar civarına düşecek turizm gelirlerimiz. İthalatımızla ihracatımızın arasındaki dış ticaret açığı büyüyerek devam ediyor. Sebebini de söylüyorum. Yani ithalatı engellediğimiz an, ithalatı engellediğimiz an hem kendi iç tüketimimizi yerine getiremiyoruz hem de ihracat denilen bir kavramı unutmamız gerekiyor. Farkındaysanız ne dedim? Yüzde doksan dört virgül ikisi imalat sanayinin ürünlerinden oluşuyor ihraç ürünlerimizi. E, ithalatı kısıtlamaya kalktığımızda, ithalatı durdurmaya kalktığımızda hem kendi iç tüketimimizi sağlayamayacağız hem de ihracat yapamayacağız. Bu kurgudan çıkabilmenin yolu olarak da az önce Bir sürü size sekiz tane tablo paylaştım. Ne dedim? Kamu kaynaklarını personel alımına kullanmayacaksın. İsraf etmeyeceksin. Yolsuzlukları önleyeceksin. Ve iki bin on sekiz yılında olduğu gibi yüz otuz beş milyar teşvik verdiğin insanların dış ticaret açıklarını kapatmadaki rolünü teftiş edeceksin. İthalatı azaltma veya ihracatı artırma yönündeki taahhütlerini yerine getirip getirmediğine bakacaksın. Hep tekrar ediyorum. Bu ülke sonuçta çok zengin bir ülke. on sekiz yılda dört trilyon üç yüz doksan üç milyar dolar kamu harcaması yapmış bir ülkenin, emin olun ki bak o dört trilyon üç yüz doksan üç milyar dolarlık kamu kaynağının, kamu harcamasının yaklaşık olarak yüzde beşi kadar, yani neden bahsediyorum? iki yüz, iki yüz yirmi milyar dolarla bu ülkenin ihracat kapasitesi, hem de yüksek teknoloji ürünleri olmak üzere ihracat kapasitesi bugünkünün üç katına çıkarılırdı. Katma değeri yüksek, teknoloji payı yüksek ve birim fiyatı yüksek bir ülke haline gelirdik. dört trilyon üç yüz doksan üç milyar dolar kamu harcamasından bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Özel sektörün harcamalarını, hane halklarının harcamalarını, esnafın, tacirin harcamalarından bahsetmiyorum. Kamu harcamalarından bahsediyorum. Bunun yüzde beşiyle bu ülke bugün beş yüz milyar dolarlık bir ihracat seviyesine ulaşacak zihni, fikri veya teknolojik gelişimi veya Ar-Ge atılımlarını yüksek katma değer üretecek bir sanayi altyapısını oluşturmuş olurdu. Ama biliyorsunuz ki biz beş yüz tane A V M yaptık ve içinde satılan ürünlerin yüzde yetmişini de ithal ederek hep birlikte keyif çattık ve bu harcadı, harcanan bu rakamlar üzerinden de vergi toplayarak maliyemizi rahat ettirdik. Topladığımız vergilerin yüzde altı buçuğunu da yirmi sekiz milyon insana sosyal yardım olarak dağıtarak onların oylarıyla iktidarlarımızı devam ettirdik. Herkese çok tükettirdik. Karşılığında bedel olarak da geçen sefer anlattım. sekiz trilyon yedi yüz elli milyar T L'lik de bütün ekonominin, bütün aktörlerin, hane halklarının borcu var. Yani yaşadığımız refahın, yaşadığımız keyifli dönemin bedeli olarak sekiz nokta yedi trilyon T L'lik borç stoku da bir yerde duruyor.
Onları ödemeye kalktığımızda elde ettiğimiz refahın ne kadar kaybedeceğini, ne kadar aşağılara ineceğini, standardımızın ne kadar düşüneceğini varın siz düşünün. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, lafı çok fazla uzattım yine farkındayım. Dolar kurunun düşüşü, istikrarlı hükümet, istikrar derken de bütün yetkileri kendinde toplamak bir istikrar unsuru değildir. İstikrar şudur: demokratik bir hukuk devleti olarak kuvvetler ayrılığının, kuvvetler ayrılığı ilkelerinin hayata geçirildiği, yasamanın, yargının, yürütmenin birbirini denetlediği, kararların rasyonel bir şekilde ortak akıllarla alındığı, verimliliğin ve kamu kaynaklarının nereye harcanacağının demokratik usullerle tartışıldığı ve elimizdeki kaynakları tüketim yerine yüksek teknoloji ürünlerine, katma değer sağlayacak yatırımlara, verimli alanlara aktararak cari açığı kapatmadan bu ülkenin döviz kırılganlığı ve döviz atakları durmayacaktır. Dış borçlarımızın milli gelirimizin yüzde altmış üçünü geçtiği ve dolayısıyla Arjantin'den sonra en kötü durumda olan bir ülke olarak bu dış borçlarımız azalmadığı sürece, kısa vadeli borçlarımız azalmadığı sürece, cari açığımız kapanmadığı ve turizm gelirlerimizi daha da artırarak rezervlerimizi güçlendirmediğimiz sürece döviz kırılganlığımız devam edecek, dolar kuru da döviz kuru da artmaya devam edecek. Şu an dolar kurunu merak ediyorsunuz biliyorum. Dolar kuru niye önünde bir şey olsun, bir engel olsun? Faiz silahını kullanamıyorsun. Elinde rezerv olduğu, olmadığı için müdahale edemiyorsun. Likiditeyi azaltarak talebi düşüremiyorsun. Çünkü millet on sekiz yıldır kısmen rahat yaşamaya alışmış. Kemer sıkmaya geldiğinde diyor ki önce siz kemer sıkın. Sarayınızdaki uçakları satın. Beş, e, her danışmanınıza üçer beşer maaş vermeyin diye vatandaş kemer sıkmaya da yanaşmıyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, zihniyet devriminden başlamak üzere hukuka, demokrasiye, akla, bilime, kurumsal kapasite yaratmaya ve kurumları bağımsız ve güven verici yapılar haline dönüştürmeye geçmeden, yüksek teknoloji yatırımları üretmeden biz döviz kırılganlığından kurtulamayacağız.